Herkese merhabalar arkadaşlar. Ses çıkartmadım ya. Klık yaptım ve Roblox oynuyoruz. Roblox, Roblox, Roblox. Bakın. Öldüm. Ana. Öldüm mü la ben? Ana. Hoppi, ölmem ki. Su benim mayını çözmem lazım ya. Hep gelince patlıyor. Al işte. Gene öldüm. Öldüm la. Gerçek ölmedim. Ya şu mayından bıktım ya. Bak. Bak bu ne? Üf. Arkadaşlar ne uçtum benim. Al kendimi bırakıyorum al. Patlatın istediğiniz kadar al. Al. Oo şey geldi. Ben hemen atlamadım. Atladım. Gel bakalım. Gel seni bir döveyim ben. Kardeş gel. Bak hepsini devirdim. Ortadan. Devirdim hepsini. Gel aşkım. Aşkım bu benim. İngilizce ol ama benim aşkım oluyor. Türk. Aa ben kaldım la. Ben de düşmüyorum la. Ve atladım. Üf, çok kötü düştüm. Öldüm. Bu sefer öldüm. Bu ne la? Yoksa hala abone olmadınız mı? Abone olun ki. Bu ne yapıyor burada? Al sana vuracağım. Al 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 al. Roblox. Bakın çok şişkoyum. Şişko patates oldum da. Uş. Hadi geliyor geliyor geliyor. Vallahi geliyor bak son 16 14 12 10 1 9 8 7. Semih beni izliyorsa buna bir şey diyeyim. Semih abi, ben küfürlü olabilirim. O benim abim oluyor. Şey ama ben onu çok seviyordum, gitti ya. Yorum yazıyor bir de. Şerefsiz. Şerefsize bak. Bir de yorum yazıyor. Ben seni tanımaz mıyım? Ben okumayı bitirdim bile. Yalnız arkadaşlar ben okumayı bitirdim yalnız. Ana gidiyorum. Allah Allah Allah.
Üf! Bakın arkadaşlar. Orada gördüğünüz gibi zıpladım şöyle. Gel lan seni öldürürüm lan ben. Allah şuraları vur. Şuraları. Tüh. Hadi bakalım şimdi buradan mayınları basmadan. Oğlum ben zıpladım aslında. Bakın. Tam orada bastım, gördünüz mü siz? Tam orada zıplama tuşuna bastım. Gene yapın. Videoyu beğenmediniz mi? Videoyu beğenmeyin. Yoksa hala beğenmediniz mi? Beğenin. Ne olur beğenin. Çıldıracağım, ne olur beğenin. Bu ne lan? Ana Mevlana gibi diyor. Allah. Aa bakın kaynattım. Gördünüz mü? Balon. Balon var. Abi balon gitti lan. Abi. Gitti lan koskoca balon. Herkese hava tozluk gibi atıyor. Ay munas mum. Bu ne alaka? Tipe bak. Ne oldu? Ne bakıyorsun? Abi balonun gelmesini bekliyoruz ya. Gelir mi? Şuna bakın. Artık ben böyle oynamaya karar verdim arkadaşlar ya. Böyle bak. Şöyle. Verdim. Dim, dim, dim. Dim, dim. Baksanıza. Yoksasına. Bakın zıplıyorum. Hadi hadi. Geliyor mu? Durun bakın ben buraya koyacağım. Eğer balonla buraya kadar gelirse onunla kavuşacağım. Kardeşim sen nereye gittin az önce ya? Aha bak şimdi. Buraya gelecek.
Böyle oynamaya karar. <laughs> Ne oluyor lan? Ana içine girdim adamın. Ana nerede la bu adam? Daymışmış. Tam da dibindeyim la adamın. Biraz daha şey. Şöyle. Lan gidemiyorum. Gideceğim lan. Çok kötü karmaşık oldu her taraf. Lan bu ne? Adam beni attı ya la. Yoksa hala videoyu beğenmediniz mi? Bakın. Bak bu beni hep böyle taşıyor. Bakın yürüyerek aşağı inemiyorsunuz değil mi? Onun bir yolu daha var. Bakın tam şuraya geliyorsunuz. İşte taktiğimiz bu. İkinci taktike geçelim. Hadi bakalım. Normalde siz buradan atlayınca bu sizi buradan böyle atlatıyor. Değil mi? Bakın onun tozunu. Bakın böyle geliyorsunuz. Tırmanıyorsunuz. Orada atlamadan şuradan şöyle atlıyorsunuz. Taktiğimiz bu. Gelelim üçüncü taktik. Üçüncü taktiğimiz de şu. Normalde şu an bu çalışamıyor değil mi? Normal gene bu getirirdi bize. Bu sefer de şuradan bakın yürüyün. Ama burada da bomba patlatırlar. Na içi söylüyorum. Şuradan gideceksiniz. Bu sefer hem bomba patlamaz hem de oraya ta böyle fırlatmaz. İnerken de yapacağınız şey şu. Şöyle. Böyle işte. Gelelim ve dördüncüye. Şimdi dördüncü de şöyle.
Burada ama bu birazcık sert saat alttırabilir. Buradan geçerken normalde biz böyle düşüyoruz değil mi? Onun yolunu göstereceğim. Bakın şöyle gidiyorsunuz. Bakın şöyle biraz aralıklı buralarda yavaş öyle. Gelelim 5. taktiğimize. Nerede düştüm ben? Çok zor ya. Normalde bakın. Buradan sizi birileri ittirince düşürtüyor şöyle. Onun kolaylıkı. Bir üste çıkalım da orada gösteririm. Üste ben hemen çıkarım. Zor değil, kolay iş. Şu çıkar, çık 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 çık. İyice çık, iyice çık. Gıgını çıkart iyice. İyice gıgını çıkart. İyice bokunu çıkarttın. Roblox'ta ne inatçı bir oyunmuş var ya. Buraya da bir türlü çıkamadım be. Heh, tamam geldik. Şimdi taktiğimizi gösteriyorum. Bakın biri sizi böyle atıyor değil mi? Bakın, şuradan şöyle basıyorsunuz, böyle geri geliyorsunuz. Bu da işte beşinciydi. Gelelim altıya. Şöyle. Altıncı taktiğimiz. Şimdi bomba taktiğini deneyeceğiz. Bakalım bu oluyor muymuş? Yani olmayanlar da olabilir. Bakın şöyle zıplayarak. Ama bu bakın ortada bu deney başarısız geçti. Bu başarısız ama geri beşleri çok iyi geçti. Gelelim yedinciye.
Beşinci şöyle olsun ya. Beşinci neresiydi ya? Beşinci artık ben de unuttum. Aa, melek. Melek gidiyor. Baksın. Melek. Melek. Melek bana iyilik yapar mısın? Şimdi yedinciye geleceğiz dediğimde bu bir türlü dolamadı ha. Çok az kaldı. Tipe bak. Ana! Oğlum dünyaya uçtum lan. Arkadaşlar şaka maka dünyaya gittim. Kardeşim neredeyim? Öbür dünyada mıyım? Lan balon geldi. Sakın kaçırma balonu Eymen. Kaçırmadım, tamam. Ha. Ben ne yapıyor ya ben? Dur ya. Ya. Ya çıldıracağım ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz burada bitsin. Umarım beğenmişsinizdir. Hatta şöyle bir gidelim. Bu ne la? He, bu bombalar. Bu videoyu burada bitirsem mi la? Biraz daha gezelim la. Şöyle. Bir iki dakika falan gezelim. Bir dakikayı gezelim. Dakika dediğimde de ne oldu la? Kafam yarıldı. Kafam çok kötü oldu la. Hadi bakalım. Bu ne la? Bombalar hep bana geliyor ya. Hep ben. Hep ben. Hep. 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 Hep ben oldu. La. Hep. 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 Hep oluyor. Hep. Hep. Evet arkadaşlar, bu videomuz burada bitsin. Umarım beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayınız ve bye.